Hiç evladınız kucağınızda öldü mü? Düştüğünde bile içimizin acıdığı o gül yüzlü evlatlarımızın cansız bedenlerine sarılmak nasıl bir duygudur? Üstlerine bombalar yağarken hiç siper olduk mu gül yüzlü çocuklarımıza? Çocukların alçakça öldürülmesine sessiz kalmayan anneler, çeşitli sivil toplum kuruluşlarının öncülüğünde Gazze için kefenli direniş programında bir araya geldi. Konya'da cuma namazından sonra Mevlana Meydanı'nda toplanan anneler, sloganlarla ellerinde temsili kefenli bebeklerle İsrail saldırılarını lanetledi.
İşte bir ülkede yaşıyordum. Ben kibar, zeki ve yetenekli bir kızım. Ancak hiç okula gitmedim.
Kefenin bir direniş sembolü, her bebekte bir özgürlük haykırışı olduğunu benimseyen kadınlar, ellerinde temsili kanlı kefenli bebek taşıdı.
Dilin sustuğu, kelimelerin tükendiği bir zamanda ancak sessizlik birçok şeyi anlatabilirdi. Sadece duruşun anlattıklarına kulak veren, vicdanın kulakları hala sağır olmamış tüm kadınlar adına sessizliğe sessiz kalmadığımızı, halimizi haykırmak için buradayız. Tüm vicdanlı anneler adına bu direnişin yanındayız ve aydınlığın zaferini ilan edinceye kadar ateş böcekleri kadar da olsa ışık taşımaya devam edeceğiz.
Konuşmaların ardından Gazze'de ölen bebekleri sembolize eden kefene sarılı cenazeler meydana bırakıldı.
Beni ve benimle birlikte hiç gerçekleştiremediğim hayallerimi öldürdü.
Program, şiir dinletisi ve yapılan duanın ardından sona erdi.
Sen mazlumun da zalimin de yaradanısın. Ancak sen zalimin hasmı, mazlumun yaranısın, yardımcısısın. Sen kardeşlerimizi koru, bela ve musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi.
Açmış gül yanağında, kurşun yarası değil.